Alayına gider Parasını verelim de konuşmayın yeter Artık 5 kiloda bir gecede biter Yaktık tüm olana dayanmadı ciğer Yok bizde ayar Alayına gider Parasını verelim de konuşmayın yeter Artık 5 kilo da bir gecede biter Yaktık tüm olana dayanmadı ciğer Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var park farkına Düş kırık dönün olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yüksekten üzerine gelse de Sen makinasın makina Seçim yap çavo ün mü ben mi dersen Ünü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşta Kemik yar doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne soka eğer para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanırdık önceden Kutlarımızı yıktı bölgeler Korkmuyorduk ölümden Elimdeki benim değil onu koydu abiler <laughs> Sen ki kalanı kurşunların halleder Partiler ve oteller Şahin denin şimdi ise Mercedes Artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemi Bu şehir benim peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden indi <laughs> Ya üzerine gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden indirir dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Beni ayıran şey karakterim ya Hala aynı kişi hala var iddiam Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam Eskidi gibi biraz ama hala dolu makina Bulutların üstündeyim tek başıma paradis İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay Mevzularda şiştim aynı get back da kriz Kriz masasına diz es yes Otomatik vites benz test yala Sade varoşları gez bütün dikileri ez Gerek duymuyorum rek lama Bizi bitir bu shit baronoya, hey. Dostların başa bakar düşmanın ayağı hey. Yok ucu şenel sadece hey. hayal Ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar ya. Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden in gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina sen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile, sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden dertlerin gibi Tüm dünya üzerine gelse de, sen makinasın makina